Türkiye'nin tek amacı kendisinin ve dostlarının meşru haklarını korumaktır. Hedefimiz kritik hiçbir alanda dışarıdan alıma ihtiyaç duymayacak bir savunma sanayi geliştirme ve üretim altyapısı inşa etmektir.
Türk savunma sanayi olarak ülkemizin istiklal ve istikbali için var gücümüzle çalışmaya, milli teknoloji hamlemize en büyük katkıyı vermeye devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde özgüveni tam bir ülke olarak gerçekleştirdiğimiz projelerle açık ve gizli tüm ambargolara direniyoruz. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı rehberliğinde tüm paydaşlarımızla geniş bir ekosistemde yerli ve milli teknolojiler üretiyoruz. Oyun kuran, oyun bozan, gelişmeleri yönlendirebilen bir ülkeyiz artık. Mavi vatan için savaş gemileri tasarlayan, geliştiren, inşa ve idame eden 10 ülkeden biriyiz.
Bismillah, bira.
25 ülkeye 180 deniz platformu ihraç eden gemi inşa sektörümüz ekonomimize güç katıyor. %100 yerli tasarım olarak geliştirdiğimiz Milgemlerimiz Heybeliada, Büyükada, Burgazada ve Kınalıada, amfibi gemilerimiz Bayraktar ve Sancaktar denizlerimizde güven tesis ediyor. MTA Oruç Reis sismik araştırma gemimiz, sahil güvenlik arama kurtarma gemisi, lojistik destek gemisi, denizaltı kurtarma ana gemisi, süratli devriye botları, yeni SAT botları, kontrol botları, acil müdahale dalış eğitim botları, karakol botları ve silahlı insansız deniz araçları gibi platformlarla denizlerimizde yeni teknolojiler ve önemli kabiliyetler kazandık. Ayrıca birçok deniz aracı ve platformu günün şartlarına uygun olarak son teknolojilerle donatıyor, silah, muhabere ve elektronik sistemlerin yerli ve milli ürünlerle modernizasyonunu sağlıyoruz. Çok maksatlı amfibi hücum gemimiz Anadolu, İ sınıfı fırkateynlerimiz, denizde ikmal muharebe destek gemimiz, yeni tip denizaltılarımız tamamlandığında denizlerimizde çok daha güçlü ve caydırıcı olacağız.
Mavi Vatan'ın çelik kılıcı Atmaca, ateş!
STM Savunma Teknolojileri Mühendislik Firması, askeri deniz platformları, taktik mini İHA sistemleri, siber güvenlik, radar sistemleri, uydu teknolojileri, komuta kontrol sistemleri gibi geniş bir alanda faaliyet gösteriyor. Milli korvetlerimizde önemli görevler üstlenen ve ilk milli fırkateynimizin ana yüklenicisi olan STM, Pakistan başta olmak üzere gerçekleştirdiği deniz platformları ihracatıyla ülkemizin global pazardaki rekabet gücüne katkı sağlıyor. Savunma Sanayi Başkanlığımız tarafından projelendirilen test ve eğitim gemisi TCG Ufuk, STM ana yükleniciliğinde İstanbul Denizcilik Tersanesi'nde 194 yerli şirketimizin katkısıyla azami milli imkanlarla inşa edildi. Türk Savunma Sanayi olarak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sarsılmaz iradesi, milletimizin gücü ve çalışkanlığıyla milli güce dayalı etkin ve caydırıcı deniz kuvvetleri için projelerimizi büyütüyoruz. Sınırsız teknolojiler, güvenli yarınlar hedefiyle hep birlikte mavi vatanımıza sahip çıkıyoruz.